Yeniden merhabalar. Bu ders itibariyle NumPy matrislerinde indeksleme işlemlerini öğreneceğiz. NumPy'a bu ders itibariyle son noktaya koyacağız ve sonraki dersimizde aslında Pandas kütüphanesiyle kaldığımız yerden yapay zeka eğitimlerine devam edeceğiz. Şimdi gelelim NumPy matrislerinde indeksleme işlemlerin nasıl yapıldığına. Aslında bu işlem veri üzerinde etkili ve hızlı bir şekilde çalışmamızı sağlıyor. Temel olarak bu indeksleme işlemi NumPy dizileri üzerinde tek bir elemana, satıra, sütuna ya da belirli bir alt diziye erişmek için kullanılıyor. Şimdi isterseniz örneklerle birlikte bu çalışmaların nasıl yapıldığını hızlıca bir göz atalım. Şöyle geleceğim. Tabii ki her zamanki gibi NumPy'yi bir import edeceğim. Şöyle np diyeyim. Şurayı da tekrar genişleteyim. Geldim buraya. Burada yapmak istediğim tabii ki her zamanki gibi bir dizi oluşturmak. Dizi üzerinde işlem yapacağım. NumPy array dedim. Şöyle köşeli parantezimi de açayım. Sonrasında bir matris dizisi oluşturmak istiyorum. Şu şekilde 4, 5, 6 diyelim. Şöyle geleyim. Buraya da 7, 8, 9 diyelim. Şu şekilde diziyi de bir çağırayım, görelim. Şöyle aslında bir matris dizimiz var. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Buradaki mesela atıyorum, tamam mı? Mesela birinci satırdaki şurada, yani şu 0, 1, 2 diye geçiyor ya. Birinci satırdaki ilk elemana, yani 4'e erişmeye çalışalım. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle geleceğiz. Dizi diyeceğiz, tamam mı? 1 diyeceğiz. Şu şekilde 0 diyeceğiz. Bakın 4'e eriştik. Şurası 0. satırdı. Burada mesela 2'ye erişmeye çalışalım. Geldim buraya 0 yazdım. 2 kaçıncı eleman? 0, 1. Buraya da 1 yazacağım. Gördüğünüz gibi bu sefer de 2'ye eriştim. Bunu şu şekilde de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Geldim 0 dedim, 1 dedim. Bakın. Gördüğünüz gibi yine 2 numaralı elemana erişmiş oldum. Ya da 4'e erişmek istiyorum ya. Geldim buraya 1 dedim. Pardon. 1 dedim. 0 dedim. Gördüğünüz gibi bu sefer de 4'e eriştim. Mesela 9'a erişmeye çalışalım. 2 numaralı indeksimize geliyorum. 0, 1, 2. İkinci satır burası. 0, 1, 2. Burası da ikinci indeks aslında 9'un. Şöyle geldim. Gördüğünüz gibi bu sefer de 9'a erişebildim. Süper. Şimdi bunun dışında NumPy ile ilgili olarak neler yapabiliyoruz? Daha doğrusu matris işlemlerinde burada neler yapabiliyoruz? Onlara bir göz atalım tekrardan. Şu şekilde bir işlem sağlamak istiyorum. Mesela geleyim. Şuraya 2 nokta diyeyim. Virgül diyeyim. 2 diyeyim. Bakın ne olacak.
3, 6, 9. Bakın 3, 6, 9. Yani ben aslında burada bir sütun seçme işlemi yaptım. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakın 3, 6, 9. Şöyle satırı seçmedim. Tamam mı? Şöyle sütunu seçtim. Peki şuraya gelip mesela 2 deyip şuraya 2 nokta koysam ne olur? Bu sefer de satırı seçmiş oldum. Gördüğünüz gibi. Yani ben şuraya gelip 0 dediğim zaman da 1, 2, 3'ü seçmiş olacağım aslında. Yani burada şu iki noktayı sol tarafa koyarsanız aslında sütunu seçmiş oluyorsunuz. Sağ tarafa koyarsanız da ne diyor? İşte satırı seçmiş oluyorsunuz. Süper. Bunun dışında mesela işte bilmemiz gereken şurada aslında size göstermek istediğim bir mevzu var. Şöyle bir şey. Geleyim mesela şöyle dizi diyeyim, tamam mı? Mesela işte küçüktür ya da büyüktür diyelim. 3'ten, tamam mı? Şu şekilde. Gördüğünüz gibi dizi içerisinde yani şuradaki elemanların hangisinin 3'ten büyük olduğunu bana şu şekilde true false yapısıyla göstermiş oldu. Peki ben şunun başına da bir dizi eklersem ne olacak o zaman? Bu sefer de gördüğünüz gibi bana direkt olarak elemanları vermiş oldu. Yani ben koşullu bir işlem yapmak istediğim zaman koşullu işlemin dizi üzerinde koşullu bir işlem yapıp işte dizi elemanlarına erişmek istediğim zaman şu yapıyı kullanabiliyorum. Süper. Buraya kadar her şey çok güzel. Bunun yanı sıra mesela biraz daha derinlere inelim şimdi. Derinlerden kastım ne? Şöyle yapacağım. Şuraya geleyim mesela, tamam mı? Köşeli parantez diyeyim. Mesela buraya 0,1 diyelim. Virgül diyeyim şuraya da. Şuraya da mesela işte mesela 1,2 diyelim. Şimdi burada yapmak istediğim ne? Bakın. Önce dedim ki 0. satırdaki birinci elemana ulaş. 0. satır şurası. 0, 1, 2 ya. 0. satır birinci eleman ne? 2. Buradan 2'yi alacağım. Virgül. Geldim şuraya. Burada birinci satırdaki ikinci elemana ulaşmak istiyorum. 0, 1. Birinci satır. 0, 1, 2. Şurada da 6'ya ulaşacağım. Option Enter diyorum. Gördüğünüz gibi sonucu bana bu şekilde düzgün bir şekilde vermiş oluyor. Süper. Şimdi burada öğreneceklerimiz bu kadar. Yani NumPy'da matris indeksleme işlemlerinin nasıl olduğunu da bu dersi aslında biraz detaylı olarak görmüş olduk. Şimdi burada duracağım. Bir sonraki derste Pandas kütüphanesine giriş yapacağım.